Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Ben Gülşah. Bugün çok uzun süredir istediğiniz videoyu sonunda çekiyorum. Okula dönüş alışverişi yaptım. Tabii ki de BİM'den yaptım. Gidip böyle para savurmaktansa BİM'den birçok şeyi daha uygun olarak aldım ve hepsini size göstermek için çok heyecanlıyım. Kesinlikle BİM'e gidip bu ürünler bitmeden almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü çok güzel ürünler vardı bu yıl. Çok heyecanlıyım. Hadi o zaman başlayalım. İlk olarak şöyle bir tahta aldım. Bu BİM'e zaten her yıl geliyor. Arkasında iğneler var. Mantar pano. Tahta ne? Mantar pano. Arkasına böyle şu ne denir buna? İğneler var. Bunu ben açıkçası duvarıma koyacağım ya da şuraya asacağım. Unutmamam gereken şairleri, eserlerini falan yazmayı düşünüyorum ya da önemli savaşları tarihi için veya formüller yazabilirim ama burayı unutmamam gereken şeyleri asacağım ya da program yaparım ve programları asarım. Bu gerçekten her öğrencide olması gereken şeylerden birisi bence. 9.95 yani 10 liraya almışım bunu arkadaşlar. Bence alın. Diğer şeyimiz ise bu gereksiz bence şu anda. Fakat annem dedi ki sonradan hani çok fazla para vermektense BİM'den al dedi. Resim defteri. Resmim çok kötü ama görsel seçtim. Çünkü ruj oldu. Çünkü müzik hani lisede daha zor. O yüzden resmi seçtim ve resim defteri aldım. Ama büyük ihtimalle kullanmayacağım. Cansu kullanır olmadı. Resim defterini ne kadar almışım? 7,5 liraya almışım ve gayet uygun bence. Gittiğiniz zaman bir kırtasiyede 15 liradan aşağı bence bunu bulamazsınız. Bu arada hiçbir sponsorluk yok videoda. Asla sponsorluk kullanmıyorum videoda. Ona göre izleyin lütfen. Sonra annem Cansu için böyle bir dosya aldı. Bu da 1.95 lira. İsterseniz alabilirsiniz. Favorime geliyorum. Hazır mısınız? Gerçekten çok muhteşem. Postit alacaktım zaten. Postitlerim bitmişti ve ben notları postitlerle alıyorum. Fakat şu postitlerin güzelliğine bakar mısınız? Şunun bir dakika. Bu gülen yüzü ben neresine not yazacağım? Ne? <laughs> Neyse olsun, ben bunu bir yerlere yapıştırırım. Gerçekten çok tatlılar. Şu özellikle ve böyle gün gün olarak ayrı. Veya gün gün de yapmayabilirsiniz. Üzerini silebilirsiniz. Not alırsınız. Yani günlere pek takmayın. Şunlar da mesela bayağı işe yarayan şeyler. Defterlerin, kitapların arasında önemli yerlere koyuyorsunuz ve açıp hemen görebiliyorsunuz. Bu postitler benim favorimdi bu alışverişte. Çok güzel. 5.95'e de bunu almışım. Ya birazcık bu pahalı olabilir aslında. Başka yerlerde daha ucuza bulamazsınız ama verilir mi bilmiyorum. Ama güzel.
Bunu aldım. Çok tatlı değil mi? Not defteri. Ben genelde okullar açılmadan alışverişe gittiğim zaman 5 tane falan alıyorum şu not defterlerinden ve sürekli kaybediyorum. Hani atıyorum. Bu sefer bunu atmayacağım ve düzgün bir şekilde kullanacağım. Kullanmadı. O yüzden bir tane aldım. Çünkü 5 tane falan alınca heba oluyor gerçekten. Bu da 1.95'miş arkadaşlar. 96 yaprak. Sonra annem şöyle bir kalem tıraş aldı. Ben uçlu kalem kullandığım için, ay uçlu basmalı kalem kullandığım için kullanmıyorum bunu ama annem kendisini aldı galiba bunu. O da öğretmen. Bilmiyorum. Bunu aldı. 3,5 lira. Sonra hani bu silgiler biraz uyduruk ama hiç olmamasından iyidir. Böyle silgi aldı ve ben bunları da yine sürekli kaybediyorum. Dörtlü silgi setinde 2,25 almışız. Tamamen uygun bir alışveriş yaptığımı düşünüyorum arkadaşlar. Gidip hani internet sitesinden alışveriş yapacaksın. Okulların açılmama durumu var. Hepsi elinde patlayabilir. Onun yerine böyle uygun bir alışveriş yap. Sonra bilmiyorum sizde de böyle bir olay var mı? Ben renkli kalem olmadan ders çalışamıyorum. Ders çalışma isteği gelmiyor bana. O yüzden böyle bir renkli kalem seti aldım. Beşli. Ve gerçekten bunlar çok güzel. Bu yıl söz vermem lazım kendime. 5'te 5 olarak bitirmem lazım bu yılı. Çünkü ben sürekli bunları kaybediyorum. 3,5 liraya almışız arkadaşlar. 3,5 lira. 5'i 3,5 lira. Kendim pazarlamacı gibi hissettim. Sonra böyle uçlar var. 3 tane 07. Evet 07 almışım. Bunlar okul kantinde biliyorsunuz hani 1.25, 1,5 falan. Ben bunu BİM'den ne kadar almışım? 2,5 lira 3 tanesi. Şöyle bir defter aldım. Bir sürü defter aldım. Hepsini göstereceğim sizlere. Bu 72 yaprak spiralli defter. Ben böyle defterleri daha çok seviyorum. Açıp yazması kolay oluyor. Bunu tarih için aldım galiba. İşte çizgili. Ne için aldım hatırlamıyorum. Defter fiyatları genellikle kaç lira olarak var ki? Şu an bu defter galiba 3.95. Defter fiyatları 8 lira ve 3 lira arasında değişiyor. Hepsini söyleyemem çünkü çok fazla defter var. Şöyle küçük bir defter aldım. Bu defteri de Almanca dersi için, demokrasi dersi için falan ya da önemli olmayan dersler için kullanacağım. Açıkçası not tutmadığımız dersler için kullanacağım. Öyle yanımda süs olarak gitsin diye. Sonra benim favori defterim. Çok güzel değil mi kabı? Gerçekten bununla aşk yaşadım ve dedim ki hani matematik defterim kesinlikle bu olmalı. BİM'in tek kötü yanı, kötü yanı değil. Normalde koyu oluyordu şunlar fakat bu koyu değil şu anda. Ben bunun koyu olduğunu falan düşünüyordum. Koyu değilmiş kareleri. Oha.
BİM. Bir adım daha gözüme girdin. Bu şekilde 96 yaprak bir kareli defter. Bunu matematik için kullanacağım. Gerçi matematikte defter kullanmıyoruz. Ama belki kullandırır bu sefer kocamız. Sonra yine aynısı. Merak etmeyin, bu sefer çizgili, karışmaz. Annem dedi ki hepsini aynı alma, karışır. Dedim ki anne bu çizgili, bu kare hani. Bu da 96 yaprak çizgili. Bunu da edebiyat için kullanacağım galiba. Hatırlamıyorum ne için aldım ama tarih için de almış olabilirim bunu. Sonra BİM'in bu defterlerini hani ben almanızı önermiyorum açıkçası. Dediğim gibi iyi yanları olduğu kadar kötü yanları da var. Bu defterler çok çabuk kopabiliyor. Özellikle bir ara BİM'de şöyle değil de burasının böyle karton olduğu bir defterler vardı. Onlar direkt ayrılıyorlardı. Hani birinci dönem bitmeden ayrılıyordu defter. Bunu ne için aldım hatırlamıyorum. Fakat önemli dersleri böyle almadım. Çünkü dönemin ortasında defterimin ayrılmasını, sonra yeni deftere geçmeyi, hoca kontrol yapıyorken bunu açıklamayı falan bana zor geliyor bu olaylar. O yüzden önemsiz dersler için böyle defterler aldım. Çünkü şunlar da açıkçası bunun yarı fiyatına mesela. Hani buna ben çok fazla para vermek yerine buna da verip alabilirim ama bu da çok çabuk ayrılıyor. Neyse, sizin kararınız. Bunlardan da alın ama mutlaka. Çünkü yine de defter defterdir. Bu 80 yaprak kareli. Bu arada ben galiba şu kapağı doyamamışım. Bir tane daha almışım bundan. Bunu da bir ders için almışım. Ama ne için aldım hatırlamıyorum. Ay çok güzel değil mi ya? Gerçekten. Sonra annem bunları ucuza gördü. Annem bunları ucuza gördü ve doldurdu hani. Al bir şey olmaz, al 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 diye. Ben de evde ders çalışmaya başlayacağım zaten birazdan. Bunlardan biriyle hemen başlayacağım. Not tutmak için. Sonra şöyle bir defter aldım. Bunu ne için aldım hatırlıyorum. Böyle bembeyaz bir sayfa olsun diye. İngilizce için aldım bunu. Bu daha çizgili olması lazım. Evet. Ve bu çok güzel dış tasarımı. Ben bunu Anka kuşuna benzettim ama bilmiyorum. Siz benzetmemiş de olabilirsiniz. O da bir sürü defter almışım ben ya. Sonra yine böyle bir şey. Bakın çok tatlı değil mi? Böyle bir defter var yine ve ben bunları şimdi hangi ders için aldıklarımı yazacağım. Sonra yine böyle bir defterimiz var arkadaşlar. Bu benim favorim. Gerçekten bu eğer çizgiliyse çizgili değilmiş. Bunu mu ben matematik için kullanacağım o zaman? Bunu matematik için kullanacağım galiba. Bu da çok güzel ve aşırı kalın. Bunu ben matematik için kullanırsam bu çöpe gider. Ben bunu coğrafya için kullanayım. Gerçekten çok güzel. Rengi falan her şey muhteşem.
Direkt gittim ve bu gözüme çarptı. Direkt bunu aldım zaten. Bu da 120 yaprak spiral kapaklı 70 gram kağıt bir şeyler yazıyor. Bu da böyle. Zaten BİM'e gidiyorsanız kırtasiye alışverişi için bunları almadan dönerseniz sizi ayıplarlar açıkçası. Şunu alırsınız. Bu bir gelenektir. Gerçekten çok güzeller ama ben bunları sürekli kaybediyorum. 3.95. Bunlar 3.95. Sonra böyle 3 tane tahta kalemi aldım. Çünkü hani ben şeyim böyle tahta kalemini hocaya verip kendiyle gurur duyanlardanım. O yüzden her zaman dönem başında da bu tahta kalemlerinden alıyorum. Bu tahta kalemine kadar. Tahta kalemi de 2,5 liraymış. Ve bu kadar. Sonra poşetimiz yırtılmış. Neyse. Benim toplam alışverişim ne kadar tutmuş? 104 lira tutmuş ve bence gayet uygun. Şu an size burayı göstermeyi çok isterdim ama aşırı karıştı. Aa, çok fazla şey var. Neyse arkadaşlar, umarım benim kırtasiye alışverişimi, okula dönüş alışverişimi beğenmişsinizdir. Ve açıkçası şey de böyle çok özenerek bir şeyler almaya da gayret etmedim. Çünkü okullar açılmazsa hüsrana da uğramak istemiyorum. Ama online derslerimiz başlıyor bildiğiniz gibi ve online dersler hani kitap verecek online dersler için bize. O yüzden defterde almamız gerekiyordu açıkçası. Ben nereye not tutacağım, nereye bir şeyler yazacağım, nerede aklımda kalacak. O yüzden defter almak şarttı bence ve ben de elimden geldiğinin en iyi şeklinde defter aldım ve çok mutluyum alışverişimden. Umarım siz de mutlusunuzdur. BİM'e gidip bir şeyler almayı unutmayın. Gerçekten çok uygun. Gidin alın yani, koşun hatta. Şu an bu videoyu kapatın ve gidin alın. Ama önce like atın videoyu. Sonra BİM'e koşun. Neyse, sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere diğer videolarda. Umarım benimle birlikte olursunuz. Diğer videolarda benimle olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Like atmayı da unutmayın. Yorumlara bekliyorum.